Hey, bruh, hey, hey, hoca. Karalar hızımızdan ne bağladı, tablo agalar Hadi agalar, eğlenelim. Dört adalar, roh, agalar, bizi yıkamayan adımızı karalar geç. Kafasını oyalar Hadi agalar Her bir yarış biz yenene kadar Noh yakalar Hızımızdan ağlıyor karalar Tripede bağladı camlıyor agalar Hadi agalar Eğlenelim öte agalar Noh agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlenen kafasını oyalar Hadi agalar Her bir yarış biz yenene kadar Babalar yan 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 Caddede şeklimiz o biçim İtalyan Konuşamam ben sadece Whatsapp 7.24'te trafik FaceTime Online her gün tavalla balyan Bayılabilene değil bayılana ayran Bana üç gün değil her gün bayram Ama be şeyran alem bize hayran Rojbaş Cici kardeş kervana takılan Z yaktaş İki çarşaf tek gece iki maaş Kuzenimle oluyoruz ay yaş Bizi çekemeyen anten taksın Aytene söyleyin gemileri yaksın Keyfim eşekler gibi baktım Yaşıyoruz hayatı başımız yansın